Çok yorgunum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle abdestin alınışını göstereceğiz. Hem de bir nasıl 3D animasyon filmle çok uğraştım bunun için. Bakın ne olur abone olup like atmadan geçmeyin. Ne olur. Tamam o zaman hadi videomuza başlayalım. Ben söyleyeceğim. Abdestin alınışını gösteriyoruz şimdi. <clears throat> İlk önce niyet ediyorsun. Niyet ettim, niyet eyledim Allah rızası için abdest almaya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çeşmeyi açıyoruz. Elimizi güzelce yıkıyoruz. Parmak aralarına kadar. Sonra 3 kere ağzımızı çalkalayıp tükürüyoruz. 3 kere de burnumuza çekip veriyoruz. Ve ikisini de sağ elimizle yapmalıyız. Sonra da 3 kere iki avucumuzla yüzümüzü yıkayalım. Sonra ise sağ kolumuza su alıp kolumuzu yıkayalım. Yani kolumuzu yıkayalım, sağ kolumuzu. Dirseğimize kadar. Sonra aynı şeyi sol kolumuzda tekrarlayalım. Bunu 3 kere yaparız. <clears throat> Sonra ise sağ elimizle başımızı meshederiz. Sonra parmaklarımızı Sonra parmaklarımızı ıslatarak kulağımızın arka kısmını ve iç kısmını yıkıyoruz. Aynen bu şekilde. Sonra elimizi hiç ıslatmadan boynumuza sürüyoruz. Yani boynumuzu yıkıyoruz. Sıra ayağa geldi. İlk önce sağ ayağımızı sol elimizle yıkıyoruz. Neden mi sol? Çünkü eğer sağ elimizle yıkarsak sağ elimize bulaşan pisliklerle yemek yediğinizi bir düşünsenize. Iy. Ve sonra da hasta. O yüzden sol elinizle yapmalısınız. Aynı şeyi sol ayağınızda da yapın. Aynen böyle. İşte abdest. Şimdi de musluğu kapatıyoruz ve namazımıza gidebiliriz. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyoruz. Hoşçakalın. Pardon. Görüşürüz. Ama bakın eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olun. Hem çok seviyoruz. Görüşürüz.